Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok mutlu bir haberle karşınızdayım. Bugünkü videomuzda bildiğiniz gibi flash oyunlar kapandı çok önceden beri. Biz flash oyunları oynamak istiyoruz ama oynayamıyoruz. Bunun için çözümü buldum arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarınızda bir program olması lazım flash oyunları çalıştırması için. Flashpoint gibi veya GOM Player gibi. Ben GOM Player kullanıyorum. GOM Player'de bazı oyunlar kasabiliyor ama benim sevdiğim oyunlar kasmıyor. Internet Explorer'da oynatıyor bu oyunları. Internet Explorer tüm bilgisayarlarda vardır. Şimdi arkadaşlar bu oyunları nasıl indirdiğinizi göstereceğim. Ekran kaydedicim bilgisayarda çalışmıyordu. O yüzden bilgisayarın ekranına bir cihaz tutmak zorunda kaldım. Üzgünüm. Şimdi arkadaşlar buraya yazıyoruz. Y8 Games'ta Y8 Games'ta flash oyun mu HTML5 mi olduğunu gösteriyor. HTML5 ise indiremezsiniz zaten. Biz flash oyunları istiyoruz. O yüzden şöyle yazıyoruz. Flash oyunları yazdığımız zaman arkadaşlar burada alta geliyorsunuz ve flash oyunları y8.com yazıyor. Buna giriyoruz. Arkadaşlar sitemiz açıldı. Gördüğünüz gibi bazı oyunlar flash, bazılar HTML5 gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi buradan flash oyun indireceğiz arkadaşlar. Şu oyun mesela arkadaşlar Kötürümet 10'u 2. Bu oyunu herkes biliyordur ve bu oyun çok süper arkadaşlar. Ben de yüklü. Hatta şimdi size göstereceğim. Ben bu oyunu yükledim, oynuyorum. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi oyunlarım var benim. Kötü bak bunlar arkadaşlar, bunlar hep SWF uzantılı, yani flash oyunlar. Bilgisayar parçalı Kötürümet 10. Arkadaşlar Kötürümet 10'a giriyorum. Bunu ben çok seviyorum. Siz de seversiniz. Belki içlerinizden bilenler vardır bu oyunu. Play'e basıyorum. Rahatça flash oyunu oynayabiliyorum. Ama şimdi ben bu oyuna internetten girmeye çalışsam açılmayacak. İsterseniz girmeyi deneyelim arkadaşlar. Multile Adol yazıyor İngilizce olarak Y8 Gamers'ta. Şimdi hemen şu an giriyoruz arkadaşlar. Diyor ki flash eklentisi diyor Y8 tarayıcısında diyor. Bu flash oyunlarını oynamanın bir yolu daha var arkadaşlar. Şu flash oyunlarını oynamak için Y8 tarayıcısını yükleyin diyor. Y8 tarayıcısını yüklerseniz oynayabilirsiniz. Böyle gösteriyorum. İndir tuşu var orada. Arkadaşlar. Şimdi biz ama Y8 tarayıcısını indirmeyeceğim. Bilgisayarım exe dosyalarını açmıyoruz arkadaşlar. Şimdi biz buradan Bir oyun indireceğiz Flash olarak arkadaşlar. Bir araba oyunu indirmek istiyorum. Hem de ben oynamak için, yani benim oynayabileceğim bir oyun olsun arkadaşlar. Silmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, mesela buradan alta gelelim. Super Drift 3D oyununu yükleyelim arkadaşlar. Böyle bir oyunmuş arkadaşlar. Giriyoruz oyuna. Evet, Adobe Flash Player engellendi diyor. Sağ tıklıyoruz. Sayfa kaynağını görüntüle diyoruz. Şu an sayfamız açılıyor. Arkadaşlar sayfamız geldi. Sonra klavyeden F3'e basıyoruz arkadaşlar. F3'e bastığınızda üstte böyle bir kısım geliyor. Oraya nokta SVF yazıyoruz arkadaşlar. Nokta SVF yazdıktan sonra bir link çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir link çıkıyor. Tabi mouse ucum gözüküyor mu bilemiyorum ama şurada bir link çıkıyor arkadaşlar. Şurada. Burada bir link var. Bunun altında da bir link var. Arkadaşlar buna tıklıyoruz. Ama mavi olan link olması lazım ve sonunda nokta .svf ve böyle değişik sayılar yazması lazım. Nokta .svf de olur sadece. Basıyoruz bu linke. Adsız diye bir sayfa açıyor ve nereye kaydedileceğini soracak birazdan bize. Ben enter enter yapıyorum. Kaydetmeye çalışıyorum. Başarısız, disk dolu diyor. Benim bilgisayarımda yer dolu ama deneyeceğim yine de yüklemeyi arkadaşlar. Şu an yüklüyorum tekrardan. Deniyorum arkadaşlar. İnşallah bu sefer yüklenir. Bazen benim bilgisayarımda yer açılıyor, yer kapanıyor arkadaşlar. Bir şey silsem bile. Arkadaşlar yüklenmedi oyunumuz benim bilgisayarımda yer olmadığı için arkadaşlar. Şimdi size başka bir şey daha göstereceğim. Mesela biz Kötü Metonu 2 oyununu indireceğiz. Ama oyun kolu mu, oyun kuzusu mu arkadaşlar? Oradan indireceğiz. Biz hemen Kötü Metonu yazınca oyun skor yazısını silelim. Kötü Metonu 2 yazınca arkadaşlar bize direkt oyun kuzusu sayfası geliyor. Tıklıyoruz. HTML5 oyununu oyna. Yalan tabii ki de. Oynanmıyor arkadaşlar. Şimdi oyun şu an bekliyorsunuz. Açılmıyor. Hala bekliyoruz ve ekranda hata verecek arkadaşlar. Arkadaşlar buradan tam ekran oyunu yapacaksınız. Buradan böyle beyaz ekran hatası veriyor ya da mavi ekran geliyor ve iki kare çıkıyor. Onların hiçbirisi çalışmıyor. Tam ekran oyna dediğimizde bizi bir siteye yönlendiriyor arkadaşlar. Önceki sitemizi kapatalım. Y8 Games'tan bazı oyunları indirebilirsiniz. Şimdi bir de buradan bakacağız arkadaşlar. Reklam çıktı tabii ki de. Neden böyle oldu bilmiyorum. Hemen tekrardan Kötürüm et onu yazıyorum. Oyun kuzusundan indirmek istiyorsanız böyle tam ekran oyna diyeceksiniz. Buradan aslında tam ekran yazabilir miyiz? Tam ekran. Tam ekran yazdığımız zaman burada yine oyun kuzusu çıkıyor ve oyun kuzusuna tekrar tam ekran açıldı arkadaşlar. Tam ekran açıldığında Adobe Flash Player engellendi diyor ve sağ tıkladığımızda sayfa kaynağını göster demiyor. Bu eklentiyi gizle tuşu var ve ona bastığımız zaman alt bölümde sayfa kaynağını görüntüle tuşu çıkıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya aynı yaptığımız işlem F3 .swf zaten yazdığı için çıktı direkt. Evet. Şimdi alta geliyorum. Altta geldim. Bakın arkadaşlar. O kötürüm metonu 2 secure.swf arkadaşlar. Burada çıkıyor. Tıklıyorum bu linke. Tabi yine indirmeyecek ama şansımızı deneyelim arkadaşlar. Benim bilgisayarımda kendi kendine bazen yer açıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine indirmedi. Başarısız, disk dolu dedi. Ama arkadaşlar gerçekten çalışıyor bu. Şimdi ben tekrar giriyorum oyunlarımın olduğu bölüme. Şimdi burada gördüğünüz gibi Kötürümet onu 2 Secure var. Bu arkadaşlar yüklenmeyen yalnız. Buna girdiğimde açılmaz. Deneyelim isterseniz. Şu an giriyorum ve hiçbir şey açılmıyor arkadaşlar. Evet. Kötürümet onun 2 indirdiğine giriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi play diyorum ve oyun direkt açılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Adobe Flash Player'ı Chrome'dan kapatırsanız daha rahat indirirsiniz arkadaşlar. Chrome'dan Adobe Flash Player ayarlardan kapatmadığınız zaman bazı kişilerde inmeyebiliyor arkadaşlar. Bu ayarlar bölümünden kapatacaksınız arkadaşlar. Şuradan kapatabilir miyiz? Bir. Arkadaşlar benimki zaten kapalı. Burada zaten Flash Player kapalıysa yönet bölümü çıkar. Bu bölümde bak sitelerin flash çalıştırmasını engelle önerilir diyor. Engelle şu an. Bunu açarsak flash çalışır tüm sitelerde. Bunu kapatırsak flash kapanır Chrome'da. Zaten Flash Player'ı Chrome desteklemiyor. Açsanız bile bir işe yaramaz ama onu kapatmanız lazım indirmek için arkadaşlar. Arkadaşlar umarım video bilgilendirici bir video olmuştur. İnşallah isteyenler flash oyunları indirebilir. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.